Son olarak da Sayın Başkan, A K P'li Bursa Büyükşehir Belediyesi, Bursa'nın simgesi Kültür Park'taki Çağdaş Gazeteciler Derneği lokalini yıkmak için tebligat göndermiştir. Burası Bursa'nın hafızasıdır. Uğur Mumcu'dan Aziz Nesin'e, Yaşar Kemal'den Cem Karaca'ya bütün sanatçıları ve gazetecileri ağırlamış olan mekan yıkılarak adeta bu anılarda yok edilmek istenmektedir. Bursa Büyükşehir Belediyesi buradan uyarıyorum. Bu yanlıştan bir an önce dönsün, yoksa bu konunun takipçisi olacağız.